You know I need your love. You got that hold over me.
The new year bring you and your loved ones health, happiness and success.
Long as I got your love, you know that I'll never leave.
Happy New Year.
When I wanted you to share my life, I had no doubt.
Fotoğraflarım şekil, önümden çekil. Bugün Perşembe ve ben günün hiçbir şeyini çekmedim.
2 Ocak.
Vlog çektim, unuttum, hiçbir şey çekmedim.
Şimdi ise Batı çekeceğiz.
<laughs> Batı Turu vlog geliyor bu arada.
Beklemede kalın.
Beklemede ve takipte kalın. Hayır. O yüzden ocağın ilk haftası değil, bir hafta bir gün olarak yapacağım. Yani Harry Potter fanlığımı ve Atatürkçülüğümü gösteren bir imgedir. Ben hazırladım.
Elimi çekme. Atatürk'ün alnında
Atam.
It's been you, woman, right down the line.
300 falan çıkmış.
Aslı ne yapıyorsun?
Lab reportumu bitirmeye çalışıyorum. Biraz imkansız ama mümkün.
<laughs> Bilgi yarışması için heyecanlı mısın?
Çok yani.
Bilgi yarışması için heyecanlı mıyız?
Yok, ben
Takımımızı tanıtalım.
Ben Asya Barış. Ben yarışmaya İstanbul'dan katılıyorum. Ben Aslı.
Ben yarışmaya İzmir'imden katılıyorum. İzmirli olanlar. <laughs> Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Çünkü normalde yiyordum ama bu granola hiç denemedim.
Beğenin sayımızı görelim. <laughs>
Put something better inside of me.
Boom baraya. Şimdi deniyorum.
You brought me into the light. Threw away all those crazy dreams.
10 üzerinden 7.
I put them all behind. And it was you, woman, right down the line.
Celebrities bakın. Sandviç. Celebrities. Kaçta kaç gidiyoruz?
4'te 4 ama yanlış.
Alzheimer hastası. Aa! 3'te 3 yapıyoruz, şaka mı?
4 kişiye 4 doğru. Hak ettiğimiz gibi.
Geriden geldik ama yine de başardık.
Senin yaptığın gider, benim hoşuma gider.
25'te 11. Büyük başarı.
Bunun bir seviyesi yapılacakmış. Buradayız. Onu da çekeceğim. Evet, şimdi çoraplar yine. Şimdi kedi deve yapıyoruz. Kedi deve de ama yine.
Tamam. <laughs> Kedi. Deve. Kedi. Deve.
Doğa sen ne yapıyorsun?
Mobilite yapıyor arkadaşımız.
Mobilite yapıyor ama mobilite.
Evet.
Diyorsunuz. Diye çıkıyor, tamam mı? Sen böyle sürüyorsunuz. Günaydın. Abi ben bu okulu cidden anlamıyorum. Hani bugün final vardı. Şimdi sabah mail atmışlar. Final online'da, open book'tu. Şimdi sabah mail atmışlar. Finaliniz bu arada bazı regulation'lar yüzünden yüz yüze olarak yapılacak ve closed book. Ve ben hiçbir şey bilmiyorum konularla alakalı. Of. Bugün çok çalışmam lazım. Dün direkt uyumuşum. Sadece odayı falan topladım. Yani pek produktif bir gün olmadı. Bugün direkt kütüphaneye gidiyoruz. Saat 11.30 gibi bir şey. Hazırlanalım. Tara.
Oh my god, I am fucking gorgeous. Yeah, five.
Makyaj bitti. Gidelim kahvaltı edelim artık ya.
Üniversite hocalarının çoğunda utanma yoktur. Utanılacak bir şey. Ya ağırlık.
Yaşayabilirsin.
Ne?
Sadece 2 saat var Nero'ya gidip gelmemiz.
Ne?
<laughs> Önceki kahvemize.
Evet.
<laughs> Kadın.
Bu da Ömer. Ömer'i gösterelim. Ve o meşhur kule. Hiçbir görev.
Diye duş alıyorsan mı?
Ha?
Bilmiyorum ben de.
Böyle bir şey.
<laughs> Duş başlığı.
Ya duş başlığı. Look. Gidip ders çalışmam lazım. Sabahında yine kütüphanede görüşmek üzere.
Çünkü final
Haftası.
haftası.
Haftaları.
Finallerin amına.
Bay bay.
Ben tek istemeyeceğim. Antrenman.
Gelecek sınavda yapabileceğinizi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Hayır. 20 Yapamayacağız.
Hayır.
Seni seviyorum aşkım.
Biraz. Ah! Ayağım.
Doğruyu söyle, yaptırmak için değil mi?
Evet hocam, çok sağlıklı besleniyorum.
Çok yoruldum. Yarın dersler var.
Günaydın. Günaydın, günaydın. Saat 1 olmuş. Ben dün 4 gibi uyuduğum için sabah matematik dersini kaçırdım. Keşke kaçırmasaydım. Final var çünkü. Neyse gidip şimdi kütüphaneye kendim çalışacağım. 2.30'da dersim var. Bugün sadece tek dersim var artık. Yeter artık. Ders çalışmaktan çok yoruldum. Günaydın. Günaydın. Sabahları şu hareketi yapmaya bayılıyorum.
Okulda çekeyim mi?
Ne?
Okulu.
Çek bakalım.
Bugün hava çok güzel.
Nerede?
Oda denemeleri. Vol 1. Sadece sizin gördüğünüz.
Ben yiyeceğim şu an olmaz. Bugün artık vlogun son günü. Merhaba Beyza. Bugün artık vlogun son günü. Antrenman var. Ders çalışacağım ve bitecek vlog. <laughs> Okula geç kalıyorum şu an.
Integral test says if the improper integral converges, then the series converges. If the
Nazif, ÖSS'yi kaçırdın. ÖSS'yi kaçırdın Nazif. Ya anasını ya. Okuyup büyük adam olamayacaksın Nazif.
Rezil MBGC. Her yer boş ama onun tercih ettiği yer.
Şimdi <laughs> buraya kadar da çok geldim lan. Mua. Ama Rams'ın logosu değişmiş.
Evet, gördüm.
Çok güzel olmuş. Kim yaptıysa çok güzel olmuş.
Gerçekten hani kim uğraştıysa emeğini. Bu arada antrenmanlarda çok iyi oluyor. Özellikle benim için, çünkü şu önde perçemler böyle geliyor ya, bu hiç gelmez ve saçın açık bir şekilde antrenman.
Perçemli benim de perçemler. Dün ya bak. <laughs> Dün fizik ama ne fizik? <laughs> Dün son iki finalimi verdim. Kimya ile etiğe girdim. Yani çok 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 güzel geçtikleri söylenemez ama bitti. Önemli olan da bu. <laughs> 28'inde İzmir'e döneceğim artık. Yani mutluyum. Ama okul çok bomboş şu an. Kütüphanedeyim bu arada yine. Arkadaşım çalışıyor, onun yanına geldim.
Yani bu kadar bitti. İkinci dönem çok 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 daha zor dersler beni bekliyor. Öyle yani bitti. Birinci dönem iki video çekebildim. O kadar yoğundu yani. Umarım ikinci dönem Koç Batı Kampüsü vlogu çekeceğim. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Herkese iyi tatiller.